Jineolojî Dergisi'nin 26. sayısı 21. Yüzyılda Bilimciliği Aşmak dosya konusuyla çıktı. 21. Yüzyılda derinleşerek devam eden toplumsal sorunlar karşısında bilimin çözümsüz kalması, dolayısıyla meşruiyetini kaybetmesi ve kapitalist modernitenin tekeli haline gelmesi, yalnızca bilimin bir krizi olarak değil, aynı zamanda bir yöntem ve hakikat sorunu olarak da karşımızda durmaktadır. Bu krizden çıkmanın yol ve yöntemlerini araladığımız ve özgürlük temelinde yeniden inşa edilen hakikat rejimleri etrafında tartışma yürüttüğümüz bu sayımızda, Serhildan Narin, Bilimde Paradigmasal Krizin Yansımaları, Atasoyer Sağlık ve Politika Okulu, Modern Bilimin Krizi ve Geleneksel Toplumsal Bilgiyle Yeniden Buluşma, İlden Kibar, Savaş Makineleri ve Toplumsal Yaşamı İmha Üzerine İzlenimler. Isabel Millar, Foucault'u Unutabilir Miyiz? Baştan Çıkarma Politikası ve Müstehcenlik. Newroz Zin, Özgürlük Taleplerimizin Bilimle İlişkisi. Sara Marşa, 19. Yüzyıl Fransız kent yaşamında pozitivist sosyolojinin gelişimi ve günümüze kadar kadınlar, toplum ve doğa arasındaki ilişkilere etkisi. Hüsna Emek, Toplumun anlam gücünde yaşam bulan jineoloji. Nagihan Akarsel, Çağın Arkaik Sesi, Jin. Ruşen Seydaoğlu, Demokratik Modernite üzerine pedagoji tartışmaları ve akademileşmedeki rolü. Karen Barat, Dünyanın sonundan sonra iç içe geçmiş nükleer sömürgecilikler, zorla ilgili meseleler ve adaletin maddi gücü. Jineoloji Akademisi, Bilim, ideoloji, devrim diyalektiğinde jineolojiyi konumlandırmak yazılarıyla sizlerle buluşuyor. Sayımıza kitap evlerinden ulaşabilirsiniz.